Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Garry's Mod'da takılacağız. Ve yanımda Mezza var. Mezza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün gençler e, Backrooms haritasına yaratıklar koyarak onlardan kaçmaya çalışacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Sen ne yapıyorsun? Benden uzak dur.
Oo.
Benden uzak dur. Bilal, bunu sen istedin evlat.
<laughs> Hayır.
Buraya gel. <laughs> Bu arada Mezza'yla böyle çılgın silahlarla kapışma videosu da gelmesini istiyorsanız Garry's Mod'da like atmayı unutmayın gençler. Daha fazla Garry's Mod içeriği için de desteklemeyi unutmayın. Evet, hazır mısın?
Evet.
Kameraya geçtim elimle de daha havalı bir görüntü olsun diye. Şimdi hatta bekle ya ben. Şimdi Bilal yanıma gel. Çünkü oraya koyacağım. Koyar koymaz kaçmaya başlayacağım. Tamam mı? Aa, kaç.
Oh!
İyi ki kaç dedim. Bilal mecbur ayrı yerlere dağılacağız.
Küstüm.
Siyah kutunun altına gel tekrardan. Bu arada kaçma adında uçma, uçup kaçma yasak.
<laughs>
Dur, sildim onu, tekrardan koyacağım. Siyah kutunun altına geleyim de. Heh. Bilal hazır mısın? Bu yavaş zaten. İlk başta basit şeyden başla.
Hayır.
Dur lan. Heh, kaç.
Aa!
<laughs> Kalbim bir kötü oldu la. Peşinde mi?
<laughs> Bilmiyorum.
Demek bilmiyorum.
Hayır değil.
Lan siyah kutu nerede?
Takılmış ki oraya.
Nasıl takılmış la? Ana. <laughs> Bayağı takılmış. Gözümün önünde öldü adam.
Yo, takılmıştı. Ben yanına gittim.
Takılmış da. Neyse daha ince bir şey koyalım. Saplanan Bilal siyah kutunun altına gel.
Tövbe.
Hayır hayır hayır.
<laughs>
Hayır. Git. Hile yok.
Bekle.
<laughs> Kaçışa bak. Bilal yardır. Oğlum hızlı, aşırı hızlı var bak. Şunu koyayım mı? Ananı avradını.
Gökhan ölürüz ki.
Sildim. Tam seni öldürürken sildim. Jumpscare yediysen söverim.
Yedim.
Tüh.
Bilal hala o bir yerlerde, tekrardan koydum.
Gökhan. Evet. Yanımda.
Ne oldu la?
Yanımda eleman. Aa!
Bilal ben neredeyim bilmiyorum.
Gökhan imkansız, karşılaşamayız biz burada.
Öyle mi? Karşılaşacağız. Siyah kutunun altına gel. Ben onu bence bak rastgele bir yere koyayım. Kendi geçsin dursun. Denk gelirsek geliriz işte.
Abdülhamit koy.
Abdülhamit mi?
Hı.
<laughs> Ya. Bilal videodayız.
Ne lan?
Hayvan herif. <laughs>
<laughs>
Adam samimiyet. Bilal'i koydum. Geliyor Abdül. Abdül.
Ya ben uçuyorum dur.
Bilal yanındayım. Kimle konuşuyorsun la diyor. Senin ben kafanı yiyeyim. Gel gel şurada. Na adam yok oldu la iki dakikada.
Lan
Ha gel.
Abdülhamit mi?
Evet.
beş altı tane koy la.
Koyacağım. Bekle. İlk bir elimiz ısınsın. Dur la o nerede ya? Şuraya koyuyorum. Bilal. Koydum.
Aa!
Bayağı koydum kaç. Bilal, Bilal geliyor. Zıplayarak kaç. Bilal. Geliyorlar. Ananı avradına.
Aa!
<laughs> Oğlum çok stresli. Duvara çarpma. Çok pis yavaşlatıyormuş.
<laughs> Gökhan kaç.
Bilal. Bilal geliyorlar. Aa.
<laughs>
Hadi doğdum tekrar, neredesin?
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorsun lan. O zaman siyah, evet yok.
Backrooms'tayım.
Siyah kutunun altında buluşmak.
Geldim.
Ben de geldim. <laughs> Bilal sen yanlış siyah kutudasın galiba. Aa, Abdülhamit buldu.
<laughs>
<laughs> Hemen bir daha.
Üç mü dedi? Tövbe.
<laughs> Havadayken öldürdü oğlum.
Aa!
Bilal.
Evet aynen.
Birazcık. Aa! Dur la sileyim bir şunları. Gel tekrar kutuna, sildim hepsini. Yanlış yerdeyim dur. Heh. Kutunun altındayım ben. Ne oluyor lan, oyun donuyor. Heh. <laughs> Bacakları yerin altına girdi bak şöyleydin.
<laughs>
<laughs> Neyse hadi hazır mısın? Buraya gel, oraya spawn edeyim.
Hayır. Hayır hazır değilim, bekle.
Ben de değil. Abdülhamitleri öldürebiliyoruz mu acaba?
Lan ne yapıyorsun deli?
<laughs> Aa, adam beni öldürüyor.
Ana öldün lan harbi. Ö, ö.
<laughs>
Harbi ölmeni beklemiyordum bu arada. Hmm. Gençler Tofaş modu gelmesini istiyorsanız like atmayı unutun.
Aa, öldürüyor lan beni.
<laughs> Adam kendi kafasına kafasına. Ah! <laughs> Gidemiyor. <laughs>
<laughs>
Cezan çok ağır olacak. Neden mi? Anam.
Ya amına.
Bilal bir tane koydum kaç. Aa, adam beni Abdülhamit'e tekledi.
<laughs> Ah!
Bilal benim peşimde.
Gökhan kaçamıyorum.
Gerizekalı. <laughs> Nerede lan? Anam senin peşinde Bilal geç. Ay artık benim de peşimde. Neredesiniz oğlum? <laughs> Bilal. Hayır. Aa, beni de buldu.
Hmm.
Hayır. Abdül abi.
<laughs> Kardeşim.
Bilal peşimde iki tane Abdülhamit var.
Gökhan beni yakalıyor.
Hop dojladım. Müzik çok yakın.
Gökhan beni yakalıyor.
Götümde. Oyun takılıyor arada gençler, kusura bakmayın. Oyun modu kaydedemedik de Garry's modu bir sıkıntı çıkarttı. Tam ekran normal kayıt alıyorum. Aha Bilal, ana adam uçarak kaçıyor.
<laughs> Neredesin?
Bütün Abdülhamitler peşimde.
Gökhan artık benim de peşimde.
Adam hileyle kaçar.
<laughs> Hileyle.
Hadi Bilal gel şeye. Neydi lan buranın adı? Siyah kutunun altına. Gençler bu arada sabahın beşinde çekiyoruz şu an videoyu.
Gökhan
Ya çok fazla bağıramıyoruz, kusura bakmayın. Ona rağmen enerjik olmaya çalışıyorum.
geliyorlar.
Geliyorlar mı?
Lan. Heh.
Ner Ben onlara sorarım günlerini. O ne demek lan? Bu ne yapıyor ki la? Bilal çok havalı bir şeyler yapacak. Ben mod silahı tuttum aga. <laughs> Baga girmiş. Anam Abdülhamid'i birini sil. Al ya al. La.
Aa!
Bilal gene ayrıldık. Hepsi senin peşinde.
<laughs>
Anam öldü la.
Oo.
Hayır artık benim de peşimde. Bilal.
Abdülhamit. Abdül. Atam yap.
<laughs>
Evet, sildim hepsini. Biraz daha F N A F'tan kaçalım. F N A F'tan aynen. Gençler bu arada deli dehşet like.
Şöyle
Ha?
ölen bir şeyler olsa öldür öldür kaçsak çok daha güzel olur.
Ölen bir şey mi dedin sen az önce?
Evet. Öyle dedim.
Bilal şey, bunları güçlü silahlarla öldürebiliyoruz F N A F robotlarını falan zaten de. Böyle ne anlamı kalacak kaçmanın? Kaçmayı savaşırız o zaman. Şu hızlı mıydı? Evet. Şu bu yanına gidince öldürüyordu herhalde.
Neredesin lan?
Al işte Golden Freddy. Ha, Golden Freddy ışınlanıyor falan, ışınlanıyorsa falan kaçması çok zevkli olur. Kutunun altındayım Bilal.
Kutunun altında mısın? Ben kutunun altındayım, sen yoksun.
Bilal. Bundan kaçak hadi.
Aa!
<laughs> Adam alev püskürttü la. Koyuyorum.
Oy.
Koydum Bilal, kaç. Bu Golden Freddy hafife alma. Bilal zıplayarak kaç. Çok hızlıymış. Hızlıymış. Arkamda götünde. Bilal götümüzde.
<laughs>
Bilal götünde. <laughs> Ana. Hala senin peşinde lan. Artık değil. Lan ne yaptın adama? Aa geliyor.
Hiçbir şey yapmadım.
Bilal sende, sende, sende. Anam. <laughs> Bilal, Bilal gel. Gençler, daha fazlasını istiyorsanız like atın. Anam.
Nerede lan?
Bilal, Bilal götünü, götünü ısırayım, götüne takıldım. Aa! Bilal geliyor. Sıkıştım, bana gelme.
Aa!
<laughs> Adamı yakma.
<laughs> Yaktım. Çok korkunç oldu.
Adamı, adam takıldı lan.
Gün çok korkunç oldu da yakınca.
Bilal. Aa! Hareketlendi Bilal benim peşimde, senin ben amına koyayım.
<laughs>
Bilal götümde, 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 çok hızlı, aşırı hızlı. Pezevenk aşırı hızlı. Yanarken bir, bir an duraksadıydı. Bunlar beni yaktı amına koyayım.
Demek ki yakmak gerek.
Psikopat dediler bir an. Hala peşimde.
Yallah bilir nerede.
Al işte. Oh.
<laughs> Ne oldu?
Gençler kalp krizi geçiriyordum. Ah, ah. Oğlum uçarak kaçtım, gene buldu beni. Gel gel kutunun orta orta kutuya gel. Orta kutudayım.
Bilal gel. Aa!
Oh!
Diyorum ya bu buluyor, bu çok iyiymiş. Full bundan kaçar. Anam.
Aa!
Benim ben. <laughs> Hemen tekrar dönüyoruz gençler. Ana adam adamı da kesti.
Da!
Anam burada. Bir tık yan yana yana geçtim. Ya bir dur oyun. Ana heh. Gençler ona gününü göstereceğim. Gel gel. Anam girme içeri. Neredesin lan?
Neredeyim?
Görmedin mi beni?
Hayır. Neredesin?
Önümdeydin anasını. Ana gitmiş adam. Sildim mi lan ben yoksa? Yok silmemiş.
Buradayım lan.
Kafasına göre geziyor bu.
Arkandayım.
Dur sana, yok sana demiyorum. Robota diyorum.
Ha, buradaydı az önce.
Sildim şimdi. Tekrar koyuyorum. Bilal bir de bunun şu versiyonu var.
Hani.
Bu da hızlıymış.
Aa! Adam dibime koydu.
Ben de öldüm bilerek, <laughs> sinirlerim bozuldu. Hemen tekrardan.
Ya.
Ortadayım Bilal. Lan niye göz göre göre öldün? Kaçıvereydin. Bilal takıldı. Tutuyorum. Tutuyor mu yarı gel. Ana baga girdi. Duvara sıkıştı lan. Çık çıkartamıyorum.
Hmm.
Gel yanıma. Buraya koyacağım tekrardan. Fox hızlı mı ki? Niye mal? Bilal hızlıymış. Anam. Anam. <laughs> Kucağına atladığım ilk dakika öldürmedi beni lan. Dur sesi yakın geliyor. Yo. Ben mi şizofrenim?
Aa!
Evet. Kutunun altındayım ben. A. Ananı avradını açtım. Oy refleksi gördünüz mü? Gel lan. Neredesin oğlum?
Gökhan arkamda. Ya.
Öldürdüm. Ana seni de öldürmüşüm.
Adam sevindi öldürdüm diye.
Ama güzel bir kaçma yapmamız lazım ya. Gel tekrar kutunun altına. Sildim her şeyi zaten. Silmedim, öldürdüm.
Nerede la?
Adam kutuyu kaybetti. O Golden Freddy bence güzeldi ya.
Golden.
Bilal.
Nereye koydun lan?
Koydum sildim hemen, ölüyordun çünkü. Kaç. Geliyor mu? Gelmiyor ki. Baga girmiş mal. Tekrardan koydum. Gene baga girdi. Lan oğlum. Ananı avradını. Bilal gene ayrıldık.
<laughs> Adam sana gitti. Aa!
<laughs>
<laughs>
Gel. Siyah kutunun altında buluşalım. Ama ora nerede ben bile bilmiyorum. Hayır. Kucağına atladım, öldürmedi la. Gençler hemen şuradan. Anam.
E, torpil.
Takılmamamız lazım. Adi çok hızlı. Al halat. Kaç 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 kaç. Ay. Öldüm. Aha.
Yeni gitti lan, bir şey oldu.
Buldum seni Bilal. Hazır mısın? Al.
Da.
Köşeye sıkıştım. Ana adam karga marga bir şeyler spamlıyor.
Aa! <laughs>
Anam ne oluyor? Ha, hepsini öldürdü la, kuşlara da saldırdı deli.
Kuşlara saldırmaktan beni göremedi.
Kutunun altındayım ben. Sildim onu bu arada.
Niye la?
Gel. Bonnie hızlı mı ki?
Da.
Hızlıymış. O kadar da değil. Kıvamında. Vazgeçtim. Çok hızlısın. Abi çok hızlısın. Özür dilerim abi. Abi. Bilal yardım et. Nereye gittin iki dakikada?
Bilmiyorum.
Bilal. Aha. Bilal kaç.
Daha çıkmaz yol.
Benim peşimde, sıkıntı yok.
<laughs>
Arayı açtım biraz.
Benim peşimde sıkıntı yok.
Aa Bilal.
Aa!
<laughs> Ananı avradını. <laughs> Aa!
Gökhan çıkmaz yol gene.
Bilal öldüm.
Aa!
<laughs> Dur lan, her yere koyacağım anasını satayım. Rastgele gezerken denk gelek.
Hmm.
Dur bundan var. Ana facecam gitti gençler. Kusura bakmayın. Her videoda olduğu gibi klasik telefonla kaydettiğim için. Bir şeylere bastım ben, ne oldu? Aga aga aga. Aga.
Gökhan bomboştan her yer şu an.
Şu an bende de öyle.
Gökhan saat beş anasını satayım, bizim yaptığımıza bak.
Bir, bir, biri gördü beni.
Gökhan arkamda. Çok hızlı.
Uh, korkutucuydu. Bir dakika lan. Ben videomun giriş amacını yapmadan gitmek istemiyorum.
Giriş amacı mı?
Videoyu çekme amacımı yapmadan.
Neydi?
Bu değildi.
Gökhan arkamda.
Anneni.
Gökhan kafana kısıldım.
Bilal doğar doğmaz öldüm.
Gökhan iki tane.
Bilal.
Mükemmel.
Heh.
Ortadayım. Nasıl la? Birbirlerini mi öldürüyorlar bunlar?
Evet, acaba hangi robot bizi kesecek?
Gökhan hepsi yanımda.
Değil misin?
Evet. Gökhan. Hayatımda hiç böyle ani korktuğumu hatırlamıyorum.
Bilal uçarak şeye gelsene.
Neyi?
Ay ağzına tüküreyim ya. Ah.
<laughs>
Oğlum bu, bu çok hızlı. Bu felaket hızlı. Ben korktum aga. Neyse hadi gel videoyu bitirek. Ortaya gel, sildim hepsini zaten. <laughs> Gel, geleceksin ya. Alo.
Geldim la.
Ha. Gençler videomuz buraya kadar olsun. Bir sonraki Garry's Mod videomuzda da bu çılgın silahlarla kapışmamızı isterseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Adam iki dakikada geldiği gibi gitmiş. Neredesin lan?
<laughs> Oturuyor mu lan?
Ana!
<laughs>
<laughs> Lan ben seni bir saattir şey sanıyorum. Sadece koltuğun varlığını fark ettim orada.
Lan nereye ışınlandı?
Bilal bak bende Lego tank var.
Oy.
Anam!
Cesedim o.
Adam oturmaya devam ediyor ya.
Aa! Nasıl canlandım lan? Bir daha öldürsene.
<laughs> Bilal ben vahşi miyim? Evet öyle. Öldüreyim mi?
Öldür.
Ana kafana. Bir saat sıktım hiçbir yerini işlemedi.
Aa.
Sandalyeyi vurunca işledi sana. Gençler işte bu çılgın silahlarla da V S atmamızı istiyorsanız gibi böyle bir tane güzel bir haritada like atmayı unutmayın. Daha fazla Garry's Mod videosu için like atmayı unutmayın. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.
<laughs>